Merhabalar, ben psikolog Beyza Akgül. Sizlerle bu videoda online eğitim sürecinde nelere dikkat etmeliyiz, bu konularla ilgili konuşmak istiyorum ve birkaç tavsiye vermek istiyorum. Öncelikle e, dersten en az kırk beş dakika önce öğrencilerimizin uyanmış olup mümkünse kahvaltılarını yapmaları ve ders hazırlıklarını tamamlamış bir şekilde dersin başına oturmaları gerekmektedir. Aynı yüz yüze eğitimde olduğu gibi tabii ki derse geç kalmamaları oldukça önemli. E, ihtiyaçları durumunda bu ihtiyaçları dersten önce veya teneffüslerde gidermeli, ders esnasında bilgisayar başından kalkmamaları gerekmektedir. Lavabo veya yemek yeme ihtiyaçları gibi. Öğrenciler dersteyken herhangi bir odaklanma problemi yaşamamaları amacıyla velilerimizin de dikkat etmesi gereken birkaç nokta var. Bunlardan bir tanesi, çocuk dersteyken onlara herhangi bir müdahale etmemeleri, yönlendirmede bulunmamaları gerekiyor. Ee, ve hatta mümkünse çocuğun derse girdiği alanda, odada bulunmamaları oldukça önemli. Öğrencilerimizin ders esnasında dikkatlerinin dağılmaması ve o daha iyi odaklanmaları için birkaç düzenleme yapmak gerekiyor. Bunlardan bir tanesi çocuğun derse girdiği alanın, odanın sade bir şekilde düzenlenmiş olması. İkincisi derse girilen masa, yani bilgisayarın bulunduğu masanın dağınık olmaması. Bu oda içerisinde ya da bu alan içerisinde tablet, televizyon, evcil hayvan, bilgisayar, bu bilgisayarın dışında başka bir bilgisayar gibi şeylerin de ortamdan uzaklaştırılmış olması, dersten önce bu ortamın düzenlenmiş olması oldukça önemli. Bir de derse girilen ortamın her gün farklı olmaması, yani bir gün mutfakta, bir gün salonda girilmemesi. Bunun yerine çocuğa bir alan oluşturmak, e, derse girilecek alanın daha önceden belirlenmiş olması ve her gün aynı ortamda derse girmesi çocuklarımızın odaklanmasını daha sağlıklı hale getirecektir ve derslerin daha verimli bir şekilde gerçekleşmesini sağlayacaktır. Söylemek istediğim şeyler şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlu ve sağlıklı günler dilerim.